Gezgin Motorcu YouTube kanalından herkese mutlu hafta sonları. 7 Ocak Pazar. Şehir merkezi şu an hala büyük ihtimalle <laughs> eksi derece çünkü çok soğuk. Ama hava durumuna baktık, 14 derece gözüküyordu ve güneşliydi. O yüzden çıkmaya karar verdik. Havanın ısınmasını bekliyoruz burada. Saat 11 oldu. Hero'muzun son hali bu şekilde. Plakalı plakayı falan söktük. Şöyle bir çamur atmasın diye ekstra bir şey uydurdum. CRF'miz var. KTM Six Days var.
Havaalanı şey asfaltı kesiyor.
Yeni model Beta'mız var.
Oradan asfalta geçeceğiz. Yaklaşık bir 8 kilometre falan asfalta ilerleyeceğiz.
CRF, Mondial ve bir Mondial daha.
Asfalttan araziye gireceğimiz yerde kahve var.
Mondialler yeni model, yeni göbek.
Kahvede oturup çay içeriz.
İnşallah bunlar bize problem yaşatmayacak.
Oradan Benli Sultan'a çıkarız. Benli Sultan'ın üstünde güzel bir arazi var. Çaka bağlanan.
Şimdi güneşten gitmeye çalışacağız Hacat zirvesine.
Oradan motorların hepsi geçer. Oradan geçeceğiz. Tabii biraz zorlu olacağız yani.
Büyük ihtimal kardan geri döneceğiz ama gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz.
Öyle gelişi güzel geçiş değil. Çamur vardır.
Buradan yaklaşık 30 kilometre yolumuz var.
Orada geçeriz. Geçeriz. Ondan sonra sen zaten
Bakalım nasıl bir macera bizi bekliyor. Takipte kalın.
sen düşersin. Biraz yürüyeriz. Oraya daha erken ya da böyle havalar baharda. Biz oraya gideceğimiz zaman sabah 7.30'da çıkıyoruz. Öğlene iyi bir yol olması lazım.
Ya biz de onda çıkacağız diye plan yaptık da işte gelemeyeceğiz işte.
Kimi bekliyoruz? Ekip çılgın. CRF'miz, Beta'mız. Hard Hero.
Bundan sonrası düz yol.
Tabii oğlum. Tekerler bulandı çamura. Sıkışıyor çamur. Yürümekte zorlanıyorum.
Başımıza geleceği söyleyeyim mi? Yolda bunların motor çamur saracak, yürümeyecek motorlar. Duracağız.
Kanka aynı durum benim için de geçerli. Bak şimdiden görüyorsun tekerleri. Asfalta çıkana kadar rahat yok bize kanka.
Yok.
Veya hızlı gideceğiz. Hızlı gittikçe atacak falan.
Bu yolda da hızlı gidemezsin. Çok şey var bu yolda.
Aynen. Baksana benim ön teker iptal. Senin de öyle. Hadi hayırlısı bakalım. Düşmeden gidelim de. <laughs> Evet. Evet. Allah.
Oo!
Sök fermuardan.
Eksik yok değil mi?
Başkan bak sen var ya.
Al kanka.
Boşuna debriyaj yapıyorsun bak. Senin makinen o yüzden çıkmıyor.
Kaç tane lazım? Bende var bayağı.
Orada debriyaja basacak hiçbir şeyin yok senin. Biraz zorlanınca şöyle ayaklarının üstüne hafif kalkıver. Sende bacak boyu var. Eftal gibi değilsin. Sen yarım debriyaj yapıyorsun ya, senin makine gidemiyor o yüzden. Ha?
Bir sürü
Şey sökelim fermuarından kuzen. Şey yapma.
cırt lazım mı size?
Yok kanka, şu anlık bir şey lazım değil. Dur kanka halledelim. Şuradan cırtı koparalım, bunu komple çıkartalım.
Benli Sultan'da molamızı verdik. Dinlendik, namazımızı kıldık. Şimdi buradan Hacet zirvesine çıkacağız. Çıkabilirsek tabii. Devam ediyoruz. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, Hacat'a yaklaştıkça kar seviyesi de artmaya başladı. Sonunda karda sürmek bize de nasip oldu. Gidebilirsek tabii. Ön teker çok zayıf. Kanka çok kayıyor ön teker ya.
Devam et kanka, bir şey olmaz, devam et.
Aa, düşmüş arkadaş. Kanka dur geldim. Durabilirsem geleceğim, bekle. Duramıyorum. <laughs> Kanka bizim lastikler çok dişli değil ya. Ufuk da çıkamıyor. Lastikler aynı bizim Ufuk'la. Hadi. 1, 2, 3.
3, 2, 1. Amına koyayım, bu ne ya?
Geriden kaptır kanka.
He?
Ben kaptırıp deneyeceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam dur. Ama ben niye gidemedim?
Kanka kaymışsındır önden. Doğal. Normal yani, kayar. Hadi bakalım.
Hadi koçum.
Acemi misin kardeşim ya?
Tamam gel. <laughs> İşte şurada güzel mangal yapılır. Çok esiyor be. Yolu kapattık. Gel kanka. Şuradan su şeyden tutabilirsin. Hadi 1, 2, 3. Tamam. 3.
Oo şey de yapmışsın.
Ha söktüm şey.
İki zamanlı.
Tutsana be.
Tutuyorum ben, tutuyorum sen. Gel.
Güzel geliyordum hızlı. Hard Hero'nun son hali. Hacad'ın eteklerinde devam ediyoruz. Ekip de burada. Oo, vallahi zor giriyorum. Video mu çekiyorum lan?
Mondialler dişli lastik sayesinde güzel gidiyor.
Eğer burası iyiyse bence birkaç kişi çıkmak istemeyen bir ateşi yaksın. Biz diğerleriyle bir deneyelim bence.
Şuru olabilir mi?
Biraz daha inelim aşağı. Zaten mecbur ineceğiz.
Tamam, şuraya, şu tarafa gitmek isteyen var mı bir kere? Denemek isteyen var mı? Bu tarafı denemek isteyen var mı?
Hadi deneyin gelin hadi.
Sen yok sen.
Şimdi naneyi yemedim mi? Ha, şimdi buradan geri siksen dönemeyiz. Ha? Oo, çok güzel oldu. Oo, çok güzel oldu. Hadi geri dönüyoruz. <laughs>
Yok, taştan kaydı o yüzden.
Geçti de.
Kanka o tarafa attım tekeri.
Motor viteste mi?
Kanka. Motoru granaja götüreceksin. Bu tarafa bu tarafa yatırıp çık.
Ne motoru şey yap.
Granajı götüreceksin lan. Bak bıçak gibi orada granaj şey var.
Kuzen destek ver be.
Tam boşal itek ya.
Kanka in in in.
Boşta. İn de itek.
İn itelim. Motora zarar gelmesin.
Boştan motor. Boşta.
Tamam.
Bravo. Hop şimdi. Hop.
Ah.
Sakin ol.
Altını vuracağını hesap edemedim ya.
Sakin ol başkan.
<laughs> Dur abi.
Elin kolun bir yere sıkışan bir yerin var mı?
Yok yok, iyiyim ben.
Tamam.
Ah.
Çalıştır başkan makineyi.
Ha, hiçbir şey yok.
Hiç dokunma.
Tamam.
Bin makinana.
Ver gazı ver. Ver gazı ver. Dur Ufuk dur. Dur kanka dur. Kanka dur.
Çektiniz mi bunun düşüşünü?
Çektim kanka, telefonda da var. Dur bir dakika, tutamadım. Bir.
Dur bekle bekle.
Tamam.
Amanım hiç el atamadı ki. Şeye bas.
Hadi bakalım.
Oğuz çıkarabilirsin da. Dur bekle.
Tamam.
Dikkat et dikkat et.
Boşa geçmiyor değil mi bunlar? Kanka. Hadi bakalım. Ayakçı kaçık.
Ayaklığı kapat ayaklığı.
Ayakçıyı kapat. Geri gidemiyor ha.
Tamam, sal geri aynı yerde başkan. Dur.
Bir.
Ters tutma, dikkat et.
Kanka.
Çalıştır bence, kalkar oradan o makine. Yumruklarınla destek ver Başkan.
Bir. İki. Adamlar ağacı iterek yol açıyorlar ya. <laughs> Abi ağaç hafif galiba.
Geç başkan geç, ucundan geçiliyor.
<laughs>
Ucundan geçiliyor. Oradan korkma, geç oradan.
Allah ağacı itip yol açtılar la. İyi, az kaldı. Ateş yakacağız inşallah. Anam anam anam. Gezgin Motorcu YouTube kanalından herkese selamlar. Bir gezimizin daha sonuna geldik. Buradan dönüşe geçiyoruz. Ufak bir ateş yaktık, bir şeyler yedik. Saat 4 oldu. 7 Ocak Pazar günü. Saat 4'te artık hava iyice de soğumaya başlıyor. Buradan evlere dağılacağız.